Hoş geldiniz yeni bir videomuzda sizden gelen yorum soru ve istekler üzerine yayın programımıza yine bugün de devam yine ediyoruz. Konumuz yine hem geçen haftayı nasıl kapatmıştık, bu yeni işlem haftasını nasıl başladık, bu haftayı nasıl sürdürmekteyiz, nasıl sürdürmeliyiz, haftalık kapanışlar nasıl gelmeli, e, şirketlerimizin yön tayini ne yönde, destekler, dirençler, trendler yön ne tarafı doğru olabilir, kısaca bir yol haritamızı çıkartmaya gelen sorular ve istekler üzerine şirketlerin analizlerini paylaşmaya devam yine birlikte ediyoruz. Yayınımıza başlamadan önce yasal olarak yayınlanması ve paylaşılması zorunlu olan bir uyarı. Bir de çekince metnimiz var. Bunları da okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak başlıyorum videomuza. Okumayanlar videomuzun açıklama kısmından ya da karşınızda görmüş olduğunuz şu anda bu görsel metinlerden bunları okuyabilirler diyoruz. Bunları okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak da videomuza birlikte başlıyoruz. Şimdi her sabah sizden gelen yorum soru ve istekler üzerine oluşturmuş olduğumuz günün yayın programına sanayi sektörü şirketlerin teknik analizleriyle devam ediyoruz. Bu şirketlerin dışındaki diğer teknik analizlerimize yani örneğin yine halka adelen şirketlerin analizleri demirçelik sektörü analizleri, otomotiv sektörü, enerji sektörü, sanayi şirketleri inanç şirketleri e, gibi ve da temel analizlerimize, teknik analizlerimize, 2030 portföyü 2023 portföyümüze, ucuz kalan şirketlere bununla birlikte yine her gün paylaşmakta olduğumuz günlük alt tavsiyelerine, kritik şirketlere, takas analizlerine, para giriş çıkışı gibi diğer bütün konular. Yani bir borsacının bilmesi gereken genel itibariyle her türlü konu başlığı sorunun cevabı burada 7000'e yakın videomuz ile hepsi var. Kanalımıza girdiğiniz zaman oynatma listelerine girdiğinizde her türlü konuya baktığınızda tek tek cevaplar bulabilirsiniz. Diğer detayları buradan bulursunuz. Bizim şimdi konumuz teknik analiz üzerine sanayi şirketleri yine üzerine olacak. Aynı zamanda kanalımızın Twitter hesabından da bunların hepsini paylaşmaktayız diyelim. Yine isteyenler biz buradan da takip edebilirler. Başlayalım. Ve Vestel şirketimiz tarafında maalesef bir türlü yükseliş yönü eller ortaya çıkıp şöyle eski fiyatlara doğru bakın. Yani rekor, rally, farklı fiyatlardan bahsetmiyorum bile. 2023'ün başındaki 80'li fiyatlara doğru bir eğilim ortaya bile çıkart çıkartamıyor. Niye? Çünkü hala şirketimiz tarafındaki baskı sürüyor. Hala 70'ler maalesef bir türlü kırılamadı. 70'ler kırılamadığı için de şirket tarafında yükselişler hep maalesef sınırlı kalıyor. O yüzden 70'lere fiyatı var mı yok mu? Öncelikle turuncu yükselişlerin gelip gelmeyeceğini anlamak açısından hep 70'leri takip edecek. 70 varsa 80 de vardır. 80 kırılsa 100 de vardır. Ön açılır ama 70 şart. Bu bir. Bunun dışında yükselen trendler vardı biliyorsunuz ki daha önceden gelen ana major trendler vardı daha önceden gelen bunların hepsinin hala altında maalesef esen. Yani hala en yatay band 70'in altında ara bandın, ana bandın hem de aynı zamanda yukarıdan gelen büyük düşen bandın altında kalmaya devam ediyor. 4 tane kriter var. Bakın görüyor musunuz? Düşen bant mesela 68'den geçiyor. Hani bırakın hatta 70'i kırmayı. Daha şirket 68'den gelen bu üstten gelen büyük bir yıllık direncin bile altında. Bir de bunun yanında 20 günlük, 50 günlük, 100 günlük ortalamasının da altında. Her geçen gün RSI daha fazla düşmeye devam ediyor maalesef Vestel tarafında. Bu yüzden şirketin ben hala çok iyi, e, bakıldığı zaman iyi bir tekniğe sahip olmadığını düşünmeye devam ediyorum. Ha uzun vadeli negatif mi? Tabii ki değil. Sonuçta hala şirketimiz 58 lira fiyatının 57.8'in altına inmeyen hala 55'in üstü fiyat uzun vadede evet tabii ki bir Vestel görmeye devam ediyoruz tartışmasız bu konuları ve bu iki fiyatı takip edeceğiz ama dediğim gibi bunlar yeterli değil 55'in altında kalmıyor olmak demek 58'in üstü fiyatlı olmak demek uzun vadede daha ciddi düşüşlere imza atmayacağız demek daha ciddi düşüşler ortaya çıkmayacak demek bunlar yükseliş getirmez unutmayın bunlar bizi tutar aşağı yönü düşüşlere karşı bir emniyet kemeridir. Bizim yapmamız gereken şey bu şirkette en kötü bakın en kötü 65 üstüne atmak lazım ki düşüş dursun. 68 üzerine atmak lazım ki baskı bitsin. 70'in üzerine yerleşmek lazım ki vesaire hareketi başlayabilsin. Bunlar olmadıkça ben herhangi bir beklenti içinde olunmaması gerektiğini, bu şirketin böyle dalgalanmaya devam edeceğini düşünmeye devam edeceğimizi ifade edeceğimizi bir kez daha aktarmaktayım bilginize. Videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Gelen yorum soru ve istekler üzerine yine kanalımızın oynatma listelerinin içerisinde konu başlıkları altında yeni yayınlarımıza her geçen gün devam ediyoruz yine en son yeni halka arz edilen şirketlere demiş. şirketlerine, kimya şirketlerine, enerji şirketlerine, otomotiv şirketlerine, teknoloji şirketlerine, sanayi şirketlerine bakmaya. Her sabah günlük al tavsiyelerini aktarmaya. 2030 portföyü, 2023 portföyü ucuz kalan şirketle alakalı yeni bir portföy kurmuştuk en son. Yine bununla alakalı yayınlara. Para giriş çıkışları, bofanlı işlemleri. Yani aklınıza gelecek bir borsacının bilmesi gereken her konu başlıyor burada söz konusu. Ve bunları her gün güncel tutmaya devam ediyoruz. Buradan kanalımızın oynatma listesine girdiğinizde her türlü konuya borsanın analizinden teknik analize, temel analize, tek, takas analizine kadar her şeyi bulabilirsiniz aynı zamanda diyelim. Ayrıca kanalımızın Twitter hesabı söz konusu. Ee, yayın yaptığımız her videoyu eş zamanlı anında buradan da paylaşıyoruz. Yani isteyenler bizi buradan da takip edebilir. Kolaylık olmasını isterseniz eğer ister buradan izlersiniz. İsteyen buradan takip edebilir. Hepsi anında aynı yerden iki. Farklı sosyal medya hesabından paylaşılmakta onu da ifade edelim. Bununla birlikte e, kanalımızın bunun hepsini oynatma listesinden bulabilirsiniz tabii ki. Bununla birlikte 2023 yılı itibariyle sizden gelen geri bildirimler dahilinde bir yeni bir yayın programı ve katıl butonu ile de yeni özel ayrıcalıklar, özel içerikler biraz getirdik. E, bununla alakalı bilgi sahibi olmak isteyenler videomuzun devamındaki yine yayın izleyebilir ya da videomuzun açıklama kısmındaki yine bu videonun açıklama kısmındaki yine yazdıklarımızı da oradan detaylı bir şekilde okuyabilir bilgi alabilir de isteyen istediği yorum yaparak soru da e, olarak da bunları bize iletebilir. Hemen hızlıca da cevap vermeye çalışırız diyelim. E, bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın hepimiz sağlılsın bol kazançlar diliyorum sağlıklı günler hoşçakalın. 2023 yılından sizden gelen geri bildirimler dahilinde yeni bir yayın programı ile başlayıp yeni üyelik sistemi malumunuz yeni özel ayrıcalıklar ve yeni içerikler getirmiştik. Gümüş, platin, altın ve altın plus diye ifade ettiğimiz her biri birbirinden efendim özel olan bu ayrıcalık efendim üyelik sistemimizde en önemli değişikliğimiz tabii ki de bu ayrıcalığa sahip olan takipçilerimize reklamsız, editsiz, gecikmesiz, anlık, en yüksek kalitede videoları öncelikle yükleyerek en büyük değişikliği yaptık ve daha sonra bunlara birer efendim özel ayrıcalık ve özel içerikler getirdik. Gümüş üyeliğimizde anlık veriler var, gecikmesiz, her gün yapmış olduğumuz matrix çalışmalarına sahip olmaktasınız. Bunları anlık yüklemekteyiz ve günün sonunda para giriş çıkışları işlemlerini görüyorsunuz. Platin üyeliğe sahip olduğunuz zaman yine anlık her şeyi görmeye devam ederken, teknik manada yayınlarımıza devam ederken ekstra olarak sabah, öğlen ve akşam Üç kez ayrı ayrı paylaşmış olduğumuz o anki matris verisiyle anlık para girişi olan şirketler sabah kim alıyor, akşam hangi şirketlere para girişi çıkışı oluyor, Bank of America, TEP, HSBC bunlar ne alıp satıyorlar o saatler içerisinde, kar ve zarar durumları neler bunları görmüş oluyorsunuz. Altın üyeliğe sahip olduğunuz zaman bunları gördüğünüz gibi yani gümüş ve platinin gördüklerini gördüğünüz gibi aynı zamanda günün sonunda Matris ve Tradecyber üzerinden efendim eskisi gibi profesyonel bir şekilde teknik grafiklerimize, teknik analiz bilgisine sahip olanlara birite yapmış olduğumuz sizden gelen şirketler, istediğiniz şirketler üzerine oluşturduğumuz programlar ile devam ediyoruz. Her pazar günde hedefleriyle 2023 takip listemizi her pazarda kritik şirketlere tespit ediyoruz. Altın Plus üyeliğine sahip olduğunuz zaman ise bunların yanında ekstra iki istediğiniz şirketin temel analizlerini hafta sonları paylaşıp özel Excel sistemiyle ile bunları aktarmış oluyoruz. Bu anlatmış olduğumuz özel ayrıcalıklara, özel içeriklere sahip olmak isteyen takipçilerimiz aylık olarak YouTube güvencesine katıl butonu ile istedikleri üyeliği tercih edebilirler.